Uzak Şehir'in en büyük sırrı ortaya çıktı. 3 oyuncu birden ayrılıyor. Uzak Şehir dizisi ekranlarda fırtınalar estirirken kulislerden öyle söylentiler geldi ki izleyici şok içinde kaldı. İddialara göre dizinin 3 önemli oyuncusu projeye veda etmeye hazırlanıyor ve bu karar setin atmosferini tamamen değiştirmiş durumda. Elbette buradaki tüm konuşmalar dedikodudan ibaret, kesinleşmiş bilgiler değil ama magazin dünyasında en çok ilgi çeken şey zaten dedikodular oluyor. Dizinin başrolleri, yan karakterleri ve kamera arkasında yaşanan gerginlikler günlerdir gündemden düşmüyor. Söylentilere göre ayrılık kararının arkasında hem özel hayat krizleri hem de senaryo tartışmaları var. Fakat tekrar edelim, bunların hepsi söylenti ve dedikodudan ibaret. İlk iddia, dizinin kadın başrolünün setten ayrılmak istediği yönünde. Kulislerde konuşulanlara göre ünlü oyuncunun özel hayatındaki sıkıntılar yoğun set temposuyla birleşince ayrılık kararı gündeme gelmiş. Bazı dedikodulara göre sevgilisiyle yaşadığı sorunlar setteki enerjisini düşürmüş. Daha da abartılı iddialara bakılırsa sevgilisi dizi yüzünden kıskançlık krizine girmiş ve bu yüzden oyuncunun diziden kopma noktasına geldiği söyleniyor. Tabii ki bunlar sadece kulaktan kulağa yayılan dedikodular. Gerçekliği kesin değil fakat magazin kulislerinde en çok konuşulan konu bu olmuş durumda. İkinci ayrılık iddiası erkek başrol ile ilgili. Sosyal medyada yayılan söylentilere göre oyuncunun yurt dışından gelen başka bir proje teklifi olduğu ve bu fırsatı kaçırmak istemediği konuşuluyor. Bazılarına göre Hollywood'dan bile teklif aldığı, bazılarına göre ise dijital bir platformla büyük bütçeli bir anlaşma yapmak üzere olduğu iddia ediliyor. Bu dedikodular abartıdan ibaret olsa da hayranlar heyecanla bu söylentileri tartışıyor. Kimileri asla bırakmaz derken, kimileri bu ayrılık gerçek olabilir yorumunu yapıyor. Yine de tüm bu konuşmaların sadece iddiadan ibaret olduğunu unutmamak gerekiyor. Üçüncü ayrılık söylentisi ise dizinin sevilen yan karakterlerinden biriyle ilgili. Bu oyuncunun da özel hayatında yaşadığı büyük bir kriz nedeniyle diziden ayrılmak istediği iddia ediliyor. Bazı kaynaklara göre oyuncu gizlice evlilik hazırlığında, bazı kaynaklara göre ise ani bir taşınma kararı almış. Kimi söylentiler sevgilisiyle yurt dışına yerleşeceğini, kimileri ise tamamen oyunculuğu bırakacağını öne sürüyor. Elbette bunların hiçbiri doğrulanmış değil ama kulislerde en çok konuşulan konular arasında yer alıyor. Gelecek bölümler için ortaya atılan dedikodular da bir hayli çarpıcı. Senaristlerin bu ayrılık söylentilerini göz önünde bulundurarak yeni bir hikaye planı hazırladığı konuşuluyor. Hatta bazı iddialara göre dizide şok bir ölüm sahnesi olacak ve bu sahneyle birlikte 3 karakter birden hikayeden çıkarılacak.
Seyircilerin gözyaşına boğulacağı, sosyal medyanın ayağa kalkacağı bir bölüm hazırlanıyor deniliyor. Fakat tekrar altını çizelim, bunlar sadece söylenti, dedikodudan ibaret. Ama dedikodular diziyi daha da ilgi çekici hale getiriyor. Özel hayat dedikodularına gelirsek, oyunculardan birinin başka bir ünlüyle gizli bir ilişki yaşadığı iddiası gündeme bomba gibi düştü. Sosyal medyada dolaşan fotoğraflar, birlikte görüldüklerine dair söylentiler magazin sayfalarını süslüyor. Kimi hayranlar bu ilişkinin reklam amaçlı olduğunu, kimileri ise gerçekten tutkulu bir aşk yaşandığını söylüyor. Bir diğer söylentiye göre ise başrol oyuncularından biri dizideki partneriyle gerçek hayatta da yakınlaşmış. Çekim aralarında birlikte kahve içtikleri, aynı araçla setten ayrıldıkları, hatta gece geç saatlerde aynı mekanda görüldükleri iddia ediliyor. Tüm bunlar sadece dedikodu ama hayran kitlesi bu ihtimali konuşmaktan vazgeçmiyor. Dizinin reytingleriyle ilgili de kulislerde ilginç yorumlar yapılıyor. Dedikodulara göre ayrılık söylentileri reytingleri daha da artırmış durumda. İzleyiciler, acaba gerçekten ayrılacaklar mı sorusuna cevap bulmak için ekran başına kilitleniyor. Bazı magazin yazarları, yapımcıların bu söylentileri bilerek yaydığını, böylece diziyi daha da gündemde tutmayı hedeflediğini iddia ediyor. Bu da başka bir dedikodu ama mantıklı gelmiyor değil. Çünkü izleyici hem diziyi hem de dizinin arkasındaki söylentileri takip etmeyi seviyor. Gelecek haftalarda dizinin daha da hareketleneceği konuşuluyor. Senaristlerin aşk üçgenlerini daha da büyüteceği, yeni karakterlerin dahil olacağı, bazı ilişkilerin skandallarla sona ereceği iddia ediliyor. Bazı kaynaklar dizide yasak bir aşk hikayesinin başlayacağını öne sürüyor. Hatta bu yasak aşkın gerçek hayatta da yaşandığına dair dedikodular dolaşıyor. Gerçek mi değil mi bilinmez ama söylentiler şimdiden gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Sonuç olarak elimizde bir dizi dedikodu var. Üç oyuncunun ayrılacağına dair kesin bir bilgi yok ama söylentiler çok güçlü. Özel hayat krizlerinden tutun da kariyer planlarına kadar pek çok iddia ortaya atılmış durumda. Magazin dünyasında dedikoduların gerçeği gölgede bırakması normal bir durum.